Hüccetülislam İmam Gazali Hazretleri yazmış olduğu Abidler Yolu isimli eserde insanın başına gelen musibetlerin hikmetinden bahsediyor. İnsanın başına neden musibet gelir? Allah-u Teala bir insana neden musibet verir? Bunun hikmetlerini açıklıyor. Eserden çok kısa bir bölümü inşallah okumaya çalışalım. 222. sayfada şöyle diyor. Allah-u Teala insana karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın mümin kuluna merhameti, şefkatli annenin çocuğuna olan merhametinden daha fazladır sözünü duymadın mı? Bunu bildikten sonra bu istenilmeyen şeylerin ancak senin salahın için, iyiliğin için indirildiğini bilmiş olursun. Fakat sen bunları bilemezsin. Neyin hayırlı, neyin şer olduğunu bilemezsin. Halbuki o bütün bunları bilicidir. Bundan ötürü onun kullarının en azizleri olan seçkin ve dostlarını daha çok sıkıntılara maruz bıraktığını görürsün. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Teala bir kavmi sevdi mi onları bir takım musibetlerle imtihan eder. Onların derecesini yükseltmek için onları bir takım musibetlerle imtihan eder. Başka bir hadislerinde ise belanın en çetini nebilere, peygamberlere, sonra şehitlere, sonra da derecesine göre diğerlerinedir. Belanın en çetini nebilere, sonra şehitlere, sonra da derecesine göre diğerlerinedir. Hazret şöyle devam ediyor. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun senden dünyayı men ettiğini veya sana çokça şiddet ve bela verdiğini görürsen, bil ki sen onun yanında aziz ve yüksek bir mertebedesin ve o seni dostlarının yoluna sevk etmektedir. Çünkü o seni görüyor ve men ettiği şeylere de muhtaç değildir. Onun sen Rabbinin hükmüne sabret çünkü muhakkak sen bizim gözlerimizin önündesin sözünü işitmedin mi? Allah Teala ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor. Sen Rabbinin hükmüne sabret, başına gelen imtihanlara sabret. Çünkü sen bizim gözlerimizin önündesin.
Hazret de diyor ki bu ayeti duymadın mı? Bilakis Allah'ın iyiliğine ait şeyleri muhafaza, ecir ve sevabını arttırma, indi ilahide ebrar ve azizlerin mertebelerini yükseltmesiyle ilgili üzerinde olan nimetini bilirsen nice, nice güzel sonuçlar ve ihsanlar görürsün. Allah Teala tevfik ve hidayetin sahibidir. Vermiş olduğu o musibetler vesilesiyle salihlerin ve velilerin mertebelerine yükselineceğini söylüyor.